Emir. Evet arkadaşlar, Emir kazları kovalıyor. Ördekleri. Kaçtılar mı senden? Emir, ördekler kaçtı mı senden?
Anne, akayacağım.
Yakalayamazsın ki. Ve şöyle de göstereyim arkadaşlar. Emir, onları yakalayamazsın sen. Emir ördeklerle beraber koşmaya devam ediyor. Emir bekle istersen. Emir'in yeni oyun arkadaşları ve ördekleri. Evet, ördekler burada yüzüyor. Emir gördün mü ördekler nasıl yüzüyor? Emir, hadi kalk bak burada ördekler. Emir çok hareketli arkadaşlar. Her zamanki gibi. Emir.
Merhaba arkadaşlar. Masal Park'a gideceğiz. Gel başka yere götürüyorum. Çok güzel yer var. Bak orada.
Emir hadi bize bay bay yap.
Bay bay. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.